Merhaba, ben Doktor Zeynep Karabey. Hap bilgilerle sizi bilgilendirmeye devam ediyorum. Bugünkü konum sağlıklı bir yaşamın anahtarı mitokondri. Mitokondri kelimesi bize çok uzak değil ama muhtemelen birçoğumuza teknik bir terim gibi geldiğinden kendimize yakın hissetmiyor da olabiliriz. Ancak mitokondriler vücudumuz için çok önemli işlevlere sahiptir. Peki nedir bu işlevler? Kısaca mitokondri ne işe yarar? Şöyle bir bakalım. Vücudumuzun enerji kaynağı olarak mitokondrileri sayabiliriz. Mitokondriyal temel olarak vücudumuzda enerji üreten hücre organelleridir. Yani hücrenin içindeki enerji üreten organeller. Hücrelerin içerisinde bulunan mitokondriler sizin enerjik ve dolayısıyla daha sağlıklı olmanızı sağlar. Enerjisi yüksek bir kişinin mitokondrileri iyi çalışıyor diyebiliriz. Tabii mitokondrilerin iyi çalışabilmesi için en önemli faktörlerin başında sağlıklı beslenmek gelmektedir. Bunun için özellikle işlenmemiş gıdalar tüketmeli ve bazı gıda takviyelerini almalısınız. Benim önerdiklerim alfa lipoik asit, magnezyum, B grubu vitaminler ve koenzim Q10 mutlaka yeterli miktarda alınmalıdır. Siyah üzüm, karnabahar, lahana gibi sebzeler mitokondriler için sağlıklı olabilecek besinlerden bazılarıdır. Bunları menülerimize eklemeyi ihmal etmemeliyiz. Çünkü mitokondrilerin iyi çalışabilmesi için gıda takviyeleri olarak, bunlar gıda takviyesi olarak bildiğimiz bu maddelere ihtiyaçları var. Evet, bir diğer unsur da her zaman vurguladığımız gibi hareket etmektir, hareketli olmaktır. Ne kadar hareketli olursanız ve düzenli bir şekilde spor yaparsanız mitokondrileriniz o kadar enerji üretebilir. Çok oksijen mitokondri gelişiminde önemlidir. Günlük 30 dakika ile 1 saat arası egzersiz yapmak mitokondrilerinizi koruduğu gibi potansiyel diğer birçok rahatsızlığı engelleyemiş olursunuz. Mitokondriler en çok kas sistemi içerisinde bulunmaktadır. Spor ve hareket bu nedenle çok iyidir ve tabii ki de önemlidir. Size enerji verir, vücudun ihtiyacı olan enerji kavramı çok basit olarak algılanmamalıdır. Çünkü vücudumuz içerisindeki tüm süreçler için bize enerji gerekiyor. Yani enerji bizim yaşamımız için en temel unsurlardan biridir. Bunun için de yukarıda bahsettiğimiz üzere mitokondrilerin iyi çalışması önemli hale geliyor.
Evet, mitokondriler işlevsiz hale gelir ve görevlerini yerine getiremezse maalesef birçok sağlık sorunu ortaya çıkabilmektedir. Bütün kronik hastalıkların bir nevi bir mitokondripati, yani mitokondrilerin iyi çalışmaması, hasta olmasıyla ilgili olduğunu savunur tıp. Bunlara örnek olarak çeşitli kalp damar rahatsızlıklarını sayabiliriz, diyabeti sayabiliriz, kanser, ALS, Alzheimer demansı, Parkinson gibi önemli hastalıkları örnek olarak verebiliriz. Ek olarak erken yaşlanmaya da neden olmaktadır. Peki mitokondrilerinizi yeteri kadar koruyabilirseniz bu hastalıklarında da önüne geçmiş olur musunuz? Evet, aynen öyle. Bir nevi koruyucu hekimlik zaten bunu hedeflemelidir. Yani mitokondrilerinizin genç kalmasını, enerji üretmenizi sağlayacak önerilerde bulunarak sizin de geç yaşlanmanızı veyahut başka türlü bakış açısından daha uzun sağlıklı bir yaşam garantilenmenizi temelini hazırlamış olursunuz. Sağlıksız beslenme mitokondriye zarar verir mi? Elbette verir. Fast food, trans yağlar içeren gıdalar, yüksek kalorili şekerli gıdalar ve tabii ki hareketsizlik zaman içerisinde obeziteye neden olmakta. Yani kilo alırsınız. Bunun gibi bir yaşam şekli vücutta mitokondri sayısını azalttığı gibi onlara zarar da vermekte. Bu da zamanla geri dönüşü olmayan rahatsızlıklara sebep olabilir. Bundan ötürü kilo kontrolü, sağlıklı bir kiloda olmanız bence sağlıklı yaşamanın bir temel unsurudur. Evet, sonuç olarak hücrelerimizin enerji üreten organelleri olan mitokondriler yaşamsal öneme sahip olduğundan onların sayısını arttırmalı ve korumalıyız. Aslında bunu yapmak da çok zor değil. Bunun için lütfen aklınızda bulundurun. Hareket etmeliyiz, düzenli egzersiz yapmalı ve yeteri kadar oksijen almalıyız. Sağlıklı beslenmeliyiz, işlenmemiş gıdalar tüketmeli ve koenzim Q10, B grubu vitaminleri gibi, magnezyum gibi takviyelere önem vermeliyiz. İyi nefes almanın değerini bilmeliyiz ve kilo kontrolü sağlamalıyız. Sağlıklı bir kiloda kalabilmek için bütün bunların hepsinin bir bütün olarak değerlendirdiğimizde mitokondrilerimizde iyi anlamda şımartmış oluruz. Sağlıklı günler dilerim.